Ederim.
Sesiniz duymuyor musunuz? Enes bir kontrol eder misin?
Gelmiyor mu sesim?
Ses nasıl? Ses düzeylerine bakabilir misiniz?
Hemen bakayım abi.
<clears throat> Neler yapıyorsun Buse? İsim Buse. Okul vesaire var mı? Hayat nasıl gidiyor?
Eee, ben Buse, <chuckles> on dokuz yaşındayım henüz ama yirmi olacağım yakında.
Güzel.
Onun dışında da şu an mezun oldum.
Tabii. Ondan sonra yirmi bir.
Yeni Evet, evet, öyle zaten muhakkak.
Ö- öyle geliyor zaten.
Eee, şey, şu anda bir çalışıyorum. Mezun oldum ben, iki senelik üniversite okudum.
Öyle mi?
Aşçılık yapıyorum.
Ne? Bölüm bölüm ne okudun?
Aşçılık.
Aşçılık.
Aşçılık okudum.
Allah Allah.
Evet.
Böyle mesela ne önüne ne gelirse yapar mısın mesela? O Instagram'da, YouTube'da falan o mini beş dakikalık şeyler var ya, videolar.
Tabii canım.
Orada mesela gör...
Yani yeter ki reçetesi olsun önümde, tarifi olsun, her türlü yaparım.
Harbi mi kız? Doktoru benim diyorsun ha bu işin.
Zaten iyi bir aşçı hiçbir şekilde, eee, reçetesini yanından ayırmaz. Mutlaka tarife bakarak yapar.
Allah Allah. Ben mesela benim hiç yeteneğim yok biliyor musun? Gram yeteneğim yok ama. Yani yetenekle alakalı mı tam onu?
Yemek konusunda mı?
Evet evet. Yani alışkanlık mı o yoksa böyle şey mi hani böyle doğuştan gelir aga yemek yapmak da falan gibi bir şey mi?
Bence zamanla pişmektir. Yani ilk insan nasıl yemek yapmayı buldu vesaire den geliyor bu. Yani ben mesela lisede de okudum bu mesleği ve, iii, yani girmeden önce mesleğin içine yumurta kırmayı bilmiyordum açık söylemek gerekirse. Hatta bölüm seçmeden önce ben evde denedim yani yumurta kırabilecek miyim?
Ha.
Kırdım, böyle kabukları falan içine kaçtı ama olsun dedim. Eee, yine de seçeceğim, kırabildim çünkü dedim ve seçtim.
Ben ben mesela gram ben bugün de kıramam mesela yani öyle söyleyeyim.
Şu anda da devam.
Güzel güzel süper.
Makarna yapabilirsin ama bence.
Vallahi yapamıyorum. Bak gerçekten yapamıyorum. Mesela o hani çok kötüyüm ya öyle anlatayım sana. İnanılmaz kötüyüm yani. Çok güzel yiyorum. Bak, o inanılmaz yerim. Böyle donatsınlar. Hani o zaten bir tarafta doğulu falan bizim orada hep öyledir böyle. Sofra donatılır.
Hı hı.
Hani çok gereksiz şeyler de konulur anladın mı? Belki yenir falan filan diye. Tam, tam o modda bir insanım her yerde ama kendim yapamıyorum. Bir de şey çok kötü geliyor bana. Mesela bir buçuk saat bir yemekle uğraşıyorsun da sonra yirmi dakikada yiyorsun ya.
Evet.
Hani o biraz koymuyor mu mesela?
Ama onu özel kılan ona çok zaman harcaman zaten.
Allah Allah. Öyle duygusal bir bağ.
Bir şeyi böyle ne kadar çabuk Evet, evet. <chuckles> Bir şeyi ne kadar mesela çok hızlıca bir yazı yazdığını düşün. Eee, o yazıyı atarken düşünmezsin çünkü özensiz yazdın ama böyle uğraşarak tek tek tane tane yazdığın bir yazıyı atmadan önce "Ya, ben bunu <tsk> çok uğraşmıştım, atsam mı?" diye düşünürsün mesela. Bazı şeyler keyifle alakalı.
Güzel anlattı aslında, mantıklı. Aşırı haklı konuştu, doğru. Bulamadım herhangi bir antitez bulamadım chat. Güzel peki.
Ama çoğumuzun iyi olduğu bir konu yemek yemek. Yani yapmaktansa yemeyi ben de tercih ederdim.
Zaten iyi olmasak ölürüz.
Ya kimine göre değişiyor. Biraz ben ama ben mesela her mutfağı da sevmezsin, anladın mı mesela? Ben de öyle bir mod, mod var yani. Her mutfağı severim. En sevdiğin yemek ne? Yapmayı en sevdiğin?
Yapmayı en sevdiğim yemek. Ben ızgara etleri yapmayı çok severim.
Bak işte.
Çünkü yaptığım zaman böyle lokum gibi oluyorlar. Çok hoşuma gidiyor. <chuckles>
Haydi bakalım. Böyle şey mi? Ee, o ne deniyordu ona? Ee, sushi. Sushi et. Biliyor musun onu? Sushi bir şey deniyor.
Eee, yok, şimdi kesin linç yiyeceğim, "Nasıl aşçısın sen?"
Bak işte.
diye.
Elim lise burada hava atıyorsun.
<chuckles> Ama ya
Lisede şu kadar okudum. Üniversitede bunu okudum. Şurada şunu yaptım. Gel burada sushi etinden bahsediyorum. Mesela yok, anladın mı? Sushi.
Ya sushi et değil abi o.
Nasıl bir şey oluyor?
Sen sen Etiler'de sushi şeyine mi gittin? O sushi et değil. Öyle bir şey değil o ya.
Hayır hayır. Hayır hayır ya şeyde falan var ya, elbette Nusret'te sushi diyorsun ama orada et olarak geliyor. Ya ben sana anlatayım Buse'cim.
Ha, şey, böyle milföy hamuru gibi bir şeye sarılan etten mi
Kobe et mi?
Ne hamuru gibi?
bahsediyoruz? Milföy hamuru gibi bir şeye et sarılıyor.
Mil yani milföy mü onun adı?
Çıtır çıtır bir hamur.
Ha bir ince çıtır ya şöyle gibi. O çevresinde böyle et var biraz, o pişmemiş böyle bir şeyde pişirilmiş deniyor ya.
Evet.
Onun çevresinde de böyle o çıtır patatesler var ya, uzun ince olur böyle.
Hı hı.
Çok gıcıktır o, tabağa hep koyarlar ama yemezsin falan, öyle bir şey var ya.
Evet.
Onun onu böyle çevresine sarmışlar. İçinde de böyle e, Beef Wellington mesela Buse.
Şey mi? Beef Wellington.
Biz de böyle dersen anlardık biz.
Ha.
Evet, evet.
Ha, okey.
<chuckles> Şu an anladım.
Beef Wellington. Yes. Yes of course. Peki müzik nereden geliyor Buse?
Müzik nereden geliyor? <sighs> Ya, çok klişe konuşmak istemiyorum da herkes çünkü diyor ki, eee, zam "Kendim bildim bileli yapıyordum." falan. Ben yapmıyordum. Ben sadece söylerken kendimi çok özgür hissediyordum. Böyle hatta bir keresinde, eee, Rihanna'nın Diamond şarkısını söylüyordum ortaokulda kendi kendime. Birden sesim kendime böyle elmasmış böyle gibi bir his verdi. Ben o zaman
Sesini
Milföy mü?
fark ettim.
mil milföy e, çağrıcım, yanlış anlaşılma olmasın.
Beni bu mention'dan çıkartın kardeşim.
<laughs> Yanlış anlaşılma olmasın.
Benim burada ne işim var ama?
Milföy bak.
Bu ne amına koyayım?
Sen şimdi farklı şeye gider kafan falan. Hoş geldin kardeşim benim bu arada.
Ha, hoş bulduk kardeşim benim.
<laughs>
Köşe...
Döndük mü geri, ne diyorsun?
Döndük döndük. Köşeli Kemal olarak mı döndün yoksa normal genel kitle Kemal misin şu an?
Ya duruma göre ya, vereceğim ayarı. Psikolojime bağlı biraz.
Sene sonuna doğru arkadaşlar yılın en köşesiz Kemal adlı programını yapacağım.
<laughs> Yeni arkadaşlar, yeni program çıkartıyoruz.
Yeni content.
Yeni content.
Adaylar bu sene adaylar çok sağlam. Kemal bile kazanamayabilir yani bu sene yılın köşesiz Kemal ödülünü.
Net. Net. Bak gerçekten böyle bir şey yapacağız bu arada.
Bakacağız.
Gerçekten yapacağız böyle bir şey.
Vallahi yapacağım.
Aynen öyle.
Gerçekten yapacağız yani.
Eee, adayları yakında açıklıyor olurum. Eee, Buse Hanım sesiniz çok güzel, çok tatlı bir ses tonunuz var.
<clears throat> Ya daha
Yani şarkı okurken
Teşekkür
söylemedi şarkı.
ister.
ederim Çağrı Bey.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Nasıl ya?
Daha şarkıya girmedi söylemedi.
<laughs>
Dinlemiş gibi yapıyor geliyor.
Ulan ayrılmam sarılırım hayallere.
Lan o bendim ya Allah seni.
Bu onu söylemedin. O sen miydin?
Şu an kalbim kırıldı bir mini minik.
Allah kahretsin, ben kafam döndü. Çok özür dilerim Buse. O zaman sesini eee, ama konuşma tonundan bahsediyorum yani. Gerçekten güzel konuşma ses tonu var.
Ya, teşekkür ederim.
Siz tanışıyor musunuz?
Yok.
Ha, Buse de hemen böyle bir yakınlık şey falan.
Hayır.
Buse Çağrı'yı izliyor musun?
Yok.
Evet, izliyorum.
Ha, öyle mi Buse?
İzli İzliyormuş oğlum.
Nasıl yok? <chuckles>
O, çünkü öyle konuşuyor yani, bir samimiyet var, anladın mı aranızda aslında senin bilmediğin.
<chuckles>
Biraz da
Evet.
Evet.
izleyicilerle ilgilenseydin, bir konuşsaydın iki sohbet. Benim gibi ol oğlum arada. Hep diyorum diyorum.
Buse'cim, eee, ablan var mı peki?
Ya
<chuckles> Neyse ben content'ini, eee, bozmayayım Kemal Can Parlak'ım.
ya bir siktir git, linç yemeyeyim diye hiçbir muhabbete girmedim farkında.
Tamam. Hayırlı günler.
<laughs>
<laughs>
Geldim buradan anasını siktin yayının ya.
Buse'cim bize de bekleriz yani. Bizde de şarkı söyleyeceğim dediğinizde hayır mı dedik yani?
Ben, eee, bu arada
Lütfen.
Çağrı abi senin Discord'undan çaldım bu arada.
Oo,
Evet.
Sen zaten
gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Bak bu Enes'i buraya gönderiyorum bizim Discord'a amına koyayım.
Yes be.
Bütün ne var içerik içerik bütün odaları zaten görüyor. Bütün planladığımız şeyleri ben bu kanalda izliyorum ondan sonra karşımda.
Güzel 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 Enes. Çalışmaya devam. Helal olsun.
Ama şunu da söyleyeyim. Enes de Katman'ın öz evladı oldu yani, haberin olsun artık.
<clears throat> Tabi tabi. Oğlum adam ben yayındayım seni izliyor mesela. İkimiz açıksak seni izler Enes. Çağrı haberin olsun.
Onun da rengi pek belli değil. Hangi bayrağa selam verdiği belli değil ama yakında oturur yani diye düşünüyorum. Ö- öpüyorum sizi.
Abisine çekmiş işte. Öpüyorum, görüşürüz canım. Evet Buse'cim.
Öpüyorum, görüşürüz.
O halde